Hocam hoş geldiniz. Evet. Nasılsın? Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Biz Halkların Demokratik Partisi belediye eş başkanlarıyla böylesine bir program yapmayı uygun gördük. Bu yapacağımız programları sosyal medyada yaygın bir şekilde kullanmaya çalışacağız. Bu ara ben birkaç sorum olacak çalışmalarınızla, kampanyanızla ilgili. Önce kısaca kendinizi tanıtmanızı rica edeceğim. Buyurun.
1954 Erzincan Tercan doğumluyum. Trabzon Fatih Eğitim Enstitüsü Matematik Bölümünde 1978 yılında mezun oldum. 78 yılında göreve başladım. Bu 1980 askeri darbesinden sonra çok kısa bir süre gözaltına alındım. Bırakıldım. 1982 Anayasası oylamasından sonra da tekrar alındık ve uzun bir süre içeride kaldıktan sonra 1985 yılında beraat ederek tekrar görevime döndüm. 30 yıl öğretmenlik yaptım fiili olarak. Bu süre içerisinde Kamu Emekçileri Sendikaları Hareketi'nde görev aldım. Eğitsen kurucusuyum. 333 kurucudan biriyim. Ayrıca Eğitim Sen 5 Nolu Şube yönetiminde 3 dönem bulundum. 2008 yılında emekli oldum. 2010 yılında bir dönem BDP Maltepe İlçe Başkanlığı yaptım. Demokrasi için Birlik Hareketi ile birlikte başlayan süreç bizi Halkların Demokratik Partisi ile buluşturdu. Bu süreçte de Maltepe HDP İlçe Başkanlığı'na atandım. 2014 mahalli seçimler, Mart 30'da yapılacak mahalli seçimlerde de Maltepe Belediye Eş Başkan adayı olarak halkıma bu siyasal çalışmalarımı aktarmak ve onların özgüvenini kazanarak Maltepe Belediye Başkanlığı'nı almak istiyoruz.
Evet. Biz başarı diliyoruz size.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Bu süre yaklaşık bir aydır bir seçim kampanyası çalışmaları yürütülüyor. Kısaca Maltepe'deki seçim kampanyalarından bahsedebilir misiniz? Neler yapıyorsunuz?
Maltepe 18 mahalleden oluşuyor. Oldukça 208 kilometre sınırları olan, 500 bin üzerinde nüfusu olan büyükçe bir ilçemiz. Doğal olarak İstanbul'un dokusu gibi her kentimizden insanlarımızın iç içe yaşadığı, çeşitli milletlerden halkların bir arada bulunduğu, özellikle E5 diye nitelendirdiğimiz bölgede daha çok emekçilerin ve çalışanların oturduğu bir ilçe.
Biz bu her mahallede yeterince büro açamadık ama 8 mahallede seçim irtibat büroları açtık. Buralarda halkın bürolarımıza yoğun ilgisi var. Bizleri tanımak isteyen, bizim politikamızı öğrenmek isteyen halkın bu bürolara çok sıkça uğradığını görüyoruz. Her mahallede seçim komiteleri oluşturduk. Bu komiteler gündüz esnaf, dernek ve benzeri yerleri ziyaret ederken akşam saatlerinde de özellikle ev ziyaretleri yapılıyor. Şu ana kadar 10.000 üzerinde el ilanı dağıttık. Bunun yanında 3000 küsür afiş yaptık. Yine yüzlerce pankartımızı çeşitli mahallelerimize asarak kendimizi halkımıza anlatmaya çalışıyoruz. Gecekondu diye nitelendirdiğimiz bölgelerde özellikle halkın ilgisi büyük. Bu bizi sevindiriyor. Fakat henüz bu oylaşma noktasında bir sıkıntı yaşandığını gözlemliyoruz. Özellikle halkın AKP'ye olan tepkisini, AKP'den kurtulma adına işte sizler en doğru duruşu gösteriyorsunuz ama bugünkü şartlarda sizin kazanma şansınız az. Bu nedenle işte başka partiler işaret ediliyor. Bu yaklaşımda tabii doğru olmadığını halkımıza anlatmaya çalışıyoruz. Biz yeni bir partiyiz, genç bir partiyiz ve bütün kesimlerin kente ve insanlığa karşı suç işlememiş herkesin bizimle birlikte siyasal faaliyet yürüteceğini, bizimle birlikte olabileceğini, bu partinin din, dil, ırk, cinsiyet, mezhep ayrımı yapmadığını, ekolojik bir parti olduğunu, kadın partisi olduğunu özellikle halkımıza anlatıyoruz. Bu da kadınlarda oldukça önemli bir ilgi yaratıyor. Umuyorum 2011 seçimlerinin üzerinde daha fazla bir oy alarak biz de bütünlüklü mücadeleye önemli bir katkı sunacağımızı düşünüyoruz. Bizim de Maltepe'ye özgü kentsel dönüşüm, çeşitli bölgelerimizde yaşanan, çeşitli ilçelerimizde yaşanan kentsel dönüşüm bizde de bir bela olarak var. Özellikle Gülsuyu ve Başbüyük mahallelerinde bu yönlü oldukça bir hareketlenme var. Bu temelde de özellikle bu yoksul mahallelerde çeteleşme, uyuşturucu, fuhuş ve benzeri alışkanlıklar yaratarak halkı oturduğu yerden bezdirmek ve ellerindeki gecekondularını ucuza kapatıp yeni bir rant merkezi yaratmak istiyorlar. Çünkü gerçekten oranın coğrafi yapısı, deniz manzaralı olması özellikle sermayenin iştahını kabartıyor.
Biz kentsel dönüşümün bir rantsal dönüşüme dönüşmemesi için özellikle kiracılar da dahil olmak üzere yerinden dönüşümden yanayız. Eğer Maltepe Belediyesi'ni kazandığımızda biz gerçekten orada halkın katılımıyla, halkın söz ve karar sahibi olacağı meclislerimiz henüz nüve halinde de olsa mahalle meclislerimiz var. Bu meclislerimizde kararları alıp ve bu kararları halkımızla birlikte hayata geçireceğiz. Bunun özü de şudur: halkın katılmadığı hiçbir süreç demokratik bir süreç değildir. Bu nedenle biz katılımı çok önemsiyoruz. Çünkü biz katılımcı bir anlayışı savunuyoruz. Bunun daha ileriye taşınabilmesi noktasında halkın katılımını çok önemsiyoruz. Halk sürecin sahibi olacak, kendi meseleleri konusunda kendisi kararını verecek ve biz onunla birlikte o dönüşümü sağlayacağız. Hiçbir kiracı mağdur olmayacak, hiçbir ev sahibi zarara uğramayacak, kentin dışına da sürülemeyecek diye düşünüyoruz.
Evet, çok teşekkür ederim. Bu kampanyalar yürütülürken malumunuz partimize yönelik başka başka illerde kimi saldırılar falan da söz konusu. Siz kampanyanızı yürütürken benzer herhangi bir saldırıyla, herhangi bir olayla karşılaştınız mı?
Henüz çok ciddi böyle fiziki hale dönüşecek bir saldırıyla karşılaşmadık. Yalnız yer yer bayraklarımızın koparıldığını, afişlerimizin yırtıldığına tabii tanık olduk. Biz ilçe kaymakamının çağırdığı toplantıya da gittik. Bu seçim toplantısıyla ilgili biz bunun bir demokratik yarış olduğunu, bu nedenle biz gerilimden yana değil, demokratik bir ortamın yaratılması noktasındaki ısrarımızı ortaya koyduk. Bu fikrimiz de orada kısmen önemli oranda kabul gördü. Bu temelde biz şiddetsiz, herkesin kendisini demokratik bir tarzda anlatacağı, kendi demokratik bir yarışa dönüşmesi için üzerimize düşeni fazlasıyla yapıyoruz. Biz sonuçta yeni bir partiyiz ve kendimizi halka anlatmak gibi bir misyonumuz var. Bu misyonu yerine getirirken de elbette ki bütün demokratik yolları sonuna kadar kullanacağız. Şunu da biliyoruz. Bugün sistem özellikle Kürt Özgürlük Hareketi'nde içinde olduğu HDP'yi sadece Kürdistan'a sıkıştırıp diğer bölgelerde kendisini rahatça at koşturabileceği bir mecra arıyor. Biz onlara bu şansı tanımayacağız. Bugün Karadeniz'de her ne kadar saldırıya uğramış da olsak ısrarlıca biz o kitlelere, o halklara gideceğiz, kendimizi anlatacağız, onların dostu olduğumuzu, onların düşmanı olmadığımızı ısrarla belirtmeliyiz. Biz yerelimizde de zaten bu tür çalışmaları yapıyoruz. Biz herkesin partisiyiz. Biz kimseyle düşman değiliz. Biz barışın yanındayız. Bu ülkede 30 yıllık bir savaş yaşanmış. Bu savaşın yarattığı büyük tahribatlar var. İşte son yıllık, bir yıllık barış süreci Toplumun önüne yeni seçenekler sunduğu gibi o savaşta, kirli savaşta yaşanan sonuçları da bugün açığa çıkarmış durumda. Kitleler bugüne kadar devletin gerçek yüzüyle karşılaşmamıştı, özellikle batıdaki tabii işçi, emekçiler, sosyalistlerin dışında.
Evet.
Şimdi devletle yüz yüze gelmiş oldu.
Evet.
Bu süreçte de devleti tanımış oldu ve Kürt hareketinde de bir haklılık payı biçiyor bugün.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Bizim ilçenizin eş başkanına teknik bir nedenle herhalde dahil edemedik.
Evet efendim.
Evet. Önümüzdeki günlerde arkadaşı da eğer temin edebilirsek onunla da özel olarak başka bir program hazırlarız. Programa katıldığınız için biz size teşekkür ederiz.
Biz de bu olanağı sağladığınız için biz de sizlere teşekkür ediyoruz.
Evet, size başarı diliyoruz.
Sağ olun, var olun.